Şu an canlı.
Saçım biraz göt gibi.
Benim,
Biraz değil, bayağı göt gibi.
<laughs> benim kanalımdan <laughs> götürüyor.
Aa, canlı yayındayız.
Göt, fuck.
Şu anda canlı yayın.
Bu arada bu benim ilk canlı yayınım.
Gerçekten mi?
Evet. Çok heyecanlıyım.
Vay, vay.
Bakayım.
Canlı yayın kazasına kurban olmadık değil mi?
Ve sürpriz canlı yayında.
Ne olabilir ki? Ne olabilir?
Canlı yayında bir sürü şey oldu.
Ne oluyor?
En güzel şey fuck diyebilirsin istediğin zaman. Hiç kimse de sansürleyemez seni.
Ben demedim, ben demedim, o dedi.
Sen dedin değil mi?
Dedim, derim ben. Ben çok
De bakayım.
Harikasın ya. Sen?
Alican?
Bir tek sen kaldın.
hatta derim desin bak bak
Sen de bir desene fuck. Bir, dön dön dön. Bir daha çak fuck'ı. İşte bu.
Come on girl.
İşte bu.
İşte benim kadınım.
Okey.
Ben yön- bunu bilmiyorum. Bunu yapmayı bilmediğim için sen yapmalısın bunu.
Bir şey yok, ses bakınca millet zaten düştü, görüyor musun?
Ama gerçekten benim saçım biraz göt gibi.
Delirdim bile. Hello hello.
Canlı yayını terk et.
Biraz Bedo.
Tamam. <laughs>
<laughs> Bedo. Bir gelir misin?
Bedo, Kerem'in saçı bok gibi.
Benim saçım niye
Kıskanmayın.
göte benziyor Bedo?
Çünkü uzatıyorsunuz o yüzden.
Bedo benim suçum değil bu. Önü biraz Elvis, Elvis.
Ve ben bir süredir böyle miyim?
Siz karar veriyorsunuz.
Soru bu olmalıydı. O sahneyi böyle mi çektim mesela?
Bir dakika. Sahneler çektim şimdi.
Sorun ne biliyor musun? Bu tarafın çok basık.
Siz ne yapıyorsunuz?
Live
Birden canlı yayına
Gel.
gel, gel sen de gel.
gelin.
Gel gel.
Gel gel. Ne yapıyorsunuz ya?
Ne yapıyorsun, parmak şov?
Uzaktan tutacaktım herkesi.
Hande gel gel.
Kerem'in saçı için ne düşünüyorsun?
Şey değil mi?
Hayır, şu an düzel düzelttim.
Aşk-ı Memnu değil mi şu an?
Mutlu aile
Aşk-ı Memnu.
Evet. Şimdi arkadaşlar maskemi takıyorum.
Tamam hadi. Herkes gidiyor. Canlı yayın bitiyor.
Biraz ters işliyor sanki.
Elveda. Görüşürüz.
Kapatma ya. Aç kapatma be.
on iki mi?
Aç.
Kapatmayıp ne yapacağız?
Yok kız, geyik yapıyorum.
He.
Hadi gidelim.
Hadi gidiyoruz biz.
Ay kendimi köpek.